Merhaba, benim adım İbrahim Gürbüz. on yıldır cimnastik sporuyla uğraşıyorum. Değişik tarihlerde Türkiye birinciliğim var. Ee, cimnastik, cimnastik sporu zor olmasına rağmen e, çok zevkli spordur. Tüm genç arkadaşlara öneririm.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ebru Nurhan Avcıbaşı. Mehmet Akif Ortaokulu üçüncü sınıf öğrencisiyim. dört yıldır bu cimnastik, bu sporu yapmaktayım. Ee, arkadaşlarımın da belirttiği gibi e, bir tesis sorunumuz var. Buradaki artistik jimnastikçi arkadaşlarımızla beraber yaptığımız antrenmanlar e, bizi e, büyük bir şekilde etkilemekte.
İyi akşamlar. Benim adım Murat Göktaş. on üç yıldır cimnastik sporuyla uğraşmaktayım. Türkiye birinciliğim ve Balkan şampiyonalarına katıl-, katıldım. Bütün genç arkadaşlar.